Merhaba arkadaşlar. Bu son günlerden ana muhalefet partisinde C H P, Özgür Özel veya onun gibi şu andaki görevini yapan milletvekillerinin çok kesimi şu anda bu son zamanlarda televizyonlarda burada açıklamalar yapıyor. E, açıklama içerisinde de insanları aşağılamak, e, bilmem AK Parti'deki gönül vermiş insanlar, M H P gönül vermişse veya kimler, her ne partiye gönül vermişse vermişse bunları aşağılamak senin haddin değildir. Çünkü sen o kadar aciz olmuşsunuz, o kadar sizler yani akbabalarınızı size tasmalarınızı öyle sıkıyor ki sizler bunu açıklamak mecburiyetinde kalıyorsunuz. Sizler bunları e, gündeme getirmek zorunda kalıyorsunuz. Gönül isterdi ki sizler biriniz olsaydı deseydi ki biz bunu yapmıyoruz. Ama sen vekilsin, vekilliğinin de vekillikle uzakta yakında bir ilgi alakadan yok. Sadece satılmış bir itsin. O kadar aşağılık duruma düşmüşsünüz. Bir vatandaşını bile eleştirisine tahammül edemiyorsunuz. O vatandaşı bile telefonla arıyorsunuz, eleştiriyorsunuz ve senin o e, eleştirinin yaptığın telefonu da ben burada bizzat o videoyu dinledim. Tekrar yine söylüyorum. Özgür Özel'in Özgür Özel'in o vatandaşının e, telefonlarla, mesajlarla şeyleri yaptığı bir şey vardı. beş yüz otuz iki dört yüz yirmi üç yetmiş yedi altmış sekiz. Ben burada not ettim. Kavat Özgür Özel dedi. Çünkü e, Canan Kaftancıoğlu kaburtası bozulmuştu. Nerede bozulduysa bozuldu. Çok yerlerde kaburtası elden geçmiş, alttan üste geçti. Yani bin dokuz yüz altmış beş model gibi binen bindi, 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 bindi. Geldiler şu son zamanlarda bir makyajla bir şeyler kaportayı toparlıyorlar. iki bin yirmi gibi bir Volkswagen gibi, Passat gibi görünmeye çalışıyor. O da para etmez. Diğer bir yanda Ekrem İmamoğlu asıl ismi Müdafadır. Mus-, İçimizde Müslüman gibi görür ki Müslümanlıkla uzaktan yakında bilgi alakası yoktur. İyi ki de insanlar bunu seçtiler. Şu anda İstanbul çıkıyor, şu anda şikayetçi. Bir dört, bir yıl gitti, kaldı bir dört yıl. Daha bekle bir. Bir dört yıl daha bekle. Şimdi birileri de son günlerde işte sosyal medya paylaşımları yapıyor. Bilmem Murat o gündür, bu gündür, yani o yandaşların ki bilmem maaşları yüksek götürürler. Onlara asıl amaçları onlar değildir. Onlara asıl amaçları onu gösterip yani ülkenin iç meselelerini gündeme başka yere kaymak ve darbe zemini hazırlamaktır.
Devlet bunu biliyor. Devlet, devletli de gereği neyse yapacaktır. Bizlerin sizlerden ricamız on sekiz, on yedi on sekiz yıldır bizler bu davamıza, partimize ve oy vermişse, gönül vermişse, biz koyunsa, peki seksen yıldır sizin yani size ne, diye, ne diyebiliriz biz? Dünyanın yüz kırk ülkesi şu anda Türkiye'den tıbbi malzeme yardım istiyor. Sizin koca süper güç Amerika dediğiniz, övündüğünüz, şey yaptınız. Türkiye ona bile tıbbi malzeme gönderdi. Yardım gönderiyor. Dünyanın en büyük terör terör konusunu açıldığı zaman, en büyük dünyanın en büyük terör konusu parantez içine açıldığı zaman bir gün İsrail'dir. İsrail'de bir gün Türkiye'de bu malzemeler istiyor. Ama gel gör ki Türkiye Cumhuriyeti'nin geçmiş devlet tecrübesiyle, büyüklüğüyle göz önüne bulundurduğu zaman gerek kime ne yardım yapacağını biliyor. Ya Allah aşkına ya. Ya ben sana bin dokuz yüz doksan bir, doksan birden bak doksan birde benim kızım hastalandı, ben doktora götürdüm. Rahmetli kardeşim Zeynel Abidin bana üç tane bizim hayvanımızı sattı. Şu andaki bin sekiz yüz T L tuttu o zaman. Ben gittim Ağrı Devlet Hastanesi'ne. O zaman çocuk doktoru vardı. İsmi vermek de istemiyorum. Gittiğimiz zaman ben oradaki çoğu filmleri millet çektim. Özel muayenesine geldim. Ben kendi evime zorla attığım zaman ben şu andaki otuz T L ancak da kendime eve attım. Ben ameliyat oldum. Kolum kırıldı. Beş yıldızlı otel gibi gittim yattım. Ameliyat parası sadece ilaç parası yedi T L para verdim. Dört gün kaldı. Nankörlüğün de bu kadarı olmaz yani. Sağlık Bakanımız çıkıyor, açıklama yapıyor. Ya Allah hayır ve yardımcıları olsun. Ya yaklaşık bir milyon insan üzerine şu anda sağlık çalışanı var. Ülkesi için fedakarlık yapan insanlar vardır. Sevdiklerini görmeyen insanlar vardır. Bu insanlar kendi sevdiklerini, çoluk çocuğunu, eşini bırakmış da bir ana ülke için hizmet yapıyor. Sizlerin canınızı kurtarıyor. Bir gün İngiltere'si, Fransa, Almanya'sı, Hollanda'sı, Belçika'sı, Danimarka'sı, Amerika'sı. Ya sağlık sistemi çöktü. Yaşlısına bakmıyor. Allah'tan korkun be. Telefonu açıyorsun. Doğum günü için polis gidip pasta getiriyor. Jandarması gidip tarla sürüyor. Jandarması gidip odunu kırıyor. Daha ne istiyorsun ya? İstese uçak gidip hasta getiriyor, şov yapıyor.
Allah'taki, Allah'taki şu andaki devlet başımızdadır. Malum bu insanların başında eski koalisyon hükümetler olsaydı, gör ki şu anda Türkiye'nin nüfusunun yarısı şu anda ölmüştü. Ya şu Sağlık Bakanı'nın ve beraber çalışan arkadaşlarımıza Allah ver yardım, yardımcıları olsun. Adam çıkıyor her akşam açıklama yapıyor. Bu insanların bir sözünü dinleyin. Bir emeği boşa gitmesin. Onların sözlerine kulak asın. Ona söyledikleri bir uygulayalım. Onlar bizler için gecesi gündüzünü katarken nelere katlanıyorlar ya? Şov sizlerden. Vatan satmak sizlerden. Namus edep diye sizlerden yok. Ya siz siz olun. Yani bu son günlerimizin, ülkemizin geçtiği hassas konu içerisinde bu süreci biraz ya olumlu bir şey düşünün ya. Olumlu, olumlu, olumlu ya. Kaftancıoğlu, Özgür Özel veya senin ekibindeki ağababaların sizin boynuna taktı asma tasmalarınızı da dikkat edin. Darbe söylentilerle sizler bir gün eğer bir daha on beş Temmuz'da belki çoklarınız kurtuldu ama on beş Temmuz'un gibi bir daha kalkmaya yapmaya kalkarsanız sizin inan ki var ya en üst düzeydeki sizin sizler başta gidersiniz. Siz siz olun. Yani ana muhalefetinizi yapın. Yapamıyorsanız adam gibi oturun. Zaten size belli bir kesim oy veriyor. Sizi direktmen hizmet yap ve yapma. Gelip maaşınızı alıyorsunuz. Çaycı hırsızı Gürsel Tekin. Özgür Özel sen. Portakal. Sen. Can Dündar. Zaten sen gitmişsin yani. Adam olun, adam olun. İnsanlığın sabrı taşımayın. Siz siz olun, akıllı olun.